Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber OnePlus dokuzu inceleyeceğiz. Daha önce incelemiştik ama bu sefer lacivert mi artık siyah mı hangi renk bilmiyorum. Bu renk elimizdeyken bir tekrar inceleyelim, durum değerlendirmesi yapalım dedim. Çünkü cihazı hala soran var. Ne oldu da iki yıl önce tanıtılan bir cihaz ülkemizde bir anda bu kadar popüler oldu diye soracak olursanız tamamen yurt dışı mevzusuyla ilgili. Son zamanlarda gerçekten uygun fiyatlara yurt dışı olarak OnePlus dokuz bulabiliyorsunuz. Hatta satın almak isterseniz Kadans Teknoloji Instagram hesabımızdan bize ulaşabilir. Güvenle bu tarz cihazları satın alabilirsiniz. Şimdi OnePlus dokuzla ilgili hemen kullanım tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, bu videoda çok teknik detaya değinmek istemiyorum. Daha çok deneyimlerimden, yorumlarımdan devam edeceğiz. Tasarımdan başlayacak olursak arka taraftaki cam malzeme gerçekten bir amiral gemisi hissiyatını sizlere tam anlamıyla yaşatıyor diyebilirim. Yanlarda parlak görünümlü bir plastik bulunuyor. Evet, metal olsaydı elbette ki daha güzel olurdu ama yine de çok göze battığını, çok böyle rahatsız ettiğini söyleyemem. Görüntü olarak da gayet güzel duruyor. Önde flat bir ekran var. sekiz Pro gibi, dokuz Pro gibi kavisli bir ekran yok. Bunu artık bir şey diyemem. Yani kavisli kullanmak istiyorsanız dokuz Pro veya sekiz Pro almanız gerekebilir. Ee, şu şekilde flat bir ekranımız bulunuyor. yüz doksan iki gram bir ağırlığımız var. Elde hissiyatı güzel. Boyutlarına göre güzel bir ağırlığı bulunuyor. Kalınlık noktasında da sekiz nokta yedi milimetrelik kalınlıkla ne çok ince bir cihaz ne de çok kalın bir cihaz. Yine kullanım olarak ergonomik manada çok rahatsız ettiğini söyleyemem. Ekran noktasında altı nokta elli beş inç boyutunda böyle orta sayılabilecek, ne çok büyük ne çok küçük, aslında tek elle kullanımı gayet güzel bir ekran boyutumuz var. yüz yirmi hertzlik tazeleme hızına sahip bu ekranımız aynı zamanda Full H D Plus bir çözünürlük ile geliyor. Yaklaşık dört yüz P P I'likte bir keskinlik sunabiliyor. Ayrıca bu ekran bin yüz nit maksimum parlaklık değerlerine de ulaşabiliyor. Yani güneş altındaki okunabilirlik durumu aslında çok da kötü değil. Fakat çok da muazzam, öyle güneş altında inanılmaz bir deneyim sunduğunu da söyleyemem. Yani ekran konusunda kesinlikle bu fiyatlara yurt dışı olarak alabileceğiniz en iyi ekran deneyimi olabilir. Yani aslında bu incelemeyi çekip OnePlus dokuz alınır mı alınmaz mı aslında çok artık takmamak lazım. Çünkü yedi bin T L bandında bu tarz bir cihaza ulaşabilmek şu mevcut dolar kurunda bence inanılmaz bir olay. Gerçekten OnePlus'ı çok sevmesem de bu cihazın kıymetini bilin derim. OnePlus sevmiyorum dedim ama bu bir antipatimin olması anlamına gelmiyor. Genel olarak rakiplerinin yakaladığı işte kamera performansına, ses performansına Yıllardır ulaşamadılar. İşte Hasselblad'le olan işbirliktelikleri de aslında pek işe yaramadı diyebilirim. Ekran konusunda da kesinlikle üzebilecek bir cihaz değil. Ben bu fiyatlara ekranı da gayet yeterli buluyorum. Performans noktasına gelecek olursak Qualcomm Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz ile geliyor OnePlus dokuz. Aslında birçok kişi tarafından sürekli eleştirilse, sürekli olumsuzluklarından bahsedilse de yine bu fiyatlara bence performans tarafında en başarılı cihazlardan biri. Isınıyor mu? Evet, ısınıyor. Yani normal işlemcilere göre, normal telefonlara göre çok masum bir ısısının olduğunu söyleyemem. Yani bu cihaz gerçekten ısınıyor. O su götürmez bir gerçek. Ama işin önemli tarafı çok can sıkacak durumda olmayışı. Belki yaz aylarında biraz rahatsız edebilir ama şu aylarda kullanırken ben performans ve ısınmayla ilgili herhangi bir şikayet yaşamadım. Herhangi bir problem yaşamadım. Yani işlemci kısmı size anlatıldığı kadar aslında çok sorunlu değil. Ama çok da masum bir işlemci olduğunu da söyleyemem. Yani işlemci konusu aklınızda bu şekilde yer edinsin. Kameraya gelecek olursak kırk sekiz megapiksellik bir ana kameramız bulunuyor. elli megapiksellik bir ekstra geniş açı ve iki megapiksellik de bir monokrom sensör bulunuyor. Aslında kamera noktasında yine fiyatlarına göre güzel. Tamam, ben OnePlus'ın kamerasını beğenmiyorum ama bu fiyatlara alabileceğiniz yurt dışı telefonlarla mesela on bir T ile kıyasladığım zaman denk seyrediyor diyebilirim. Bazı sahnelerde on bir T daha iyi olabiliyor. Bazılarında OnePlus dokuz daha iyi olabiliyor. Ama bir gerçek var ki video konusunda da OnePlus dokuz fiyatının en iyi cihazı olabilir. Yani on bir T gibi cihazların kamera noktasında, video noktasında OnePlus dokuzla baş edebilmesi mümkün değil. Bu arada OnePlus dokuz R ve OnePlus dokuz Pro modellerinde bir optik görüntü sabitleme teknolojisi kullanılırken OnePlus dokuzda bir O I S desteği bulunmuyor. Yine buna rağmen görüntü sabitleme noktasında da bir o kadar iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu da tamamen yazılımla ilgili. Yani bir görüntü sabitleme teknolojisi olmamasına rağmen gerçekten sabit güzel videolar çekebiliyorsunuz. Ön tarafa geldiğimizde ise on altı megapiksellik bir delikli ekran teknolojisine sahip kameramız bulunuyor. Ee, tasarım olarak ben bu köşede olan kameraları da gerçekten seviyorum. Performans tarafına geldiğimiz zaman bu fiyata yine alabileceğiniz standart bir ön kamera paketi bulunuyor. Çok övebileceğim veya çok yerebileceğim bir ön kamera performansı yok. Günün sonunda fotoğraf çekme konusunda, görüntülü arama yapma konusunda işinizi her halükarda görebilecek hatırı sayılır bir ön kamera deneyimi sunabiliyor. Son olarak geldik pil ve ses başlığına. Yine ses noktası benim mobil cihazlar tarafında oldukça sevdiğim bir kulvar. Ses noktasında Açıkçası OnePlus cihazlar hiçbir zaman diğer rakipleri kadar iddialı olamadı. Bu cihazda da alt tarafta bir ana hoparlörümüz, yine ahize kısmında da ikinci bir hoparlörümüz bulunuyor. Yani cihaz bir stereo hoparlör deneyimi sunabiliyor. Ama böyle mükemmel bir deneyim sunduğunu da söyleyemem. Kesinlikle bir içerik, bir film, bir dizi tüketirken keyif alabiliyorsunuz. Yine bir müzik dinlerken keyif alabiliyorsunuz ama çok daha beklentiniz fazlaysa OnePlus dokuz sizi bu konuda üzebilir. Ama yine rakipleriyle kıyasladığınız zaman, yani mesela Mi on bir T evet bence ses noktasında bu cihazdan daha iyi. Ama böyle uçurum bir farkın olmadığını da belirtmemde fayda var. Pil noktası belki bu cihazla ilgili merak edilen en önemli noktalardan biri. Bana da pil performansı noktasında çok soru geliyor. Yani bu cihazın en zayıf karnı pil olabilir. Pil konusunda yani bu başlığa kadar hep ılımlı, hep olumlu konuştu. Ama pil üzerinde ılımlı, olumlu konuşabileceğimiz bir temel başlık ne yazık ki değil. Bu cihazın pil performansı bu cihaza yetmiyor. Yani kesinlikle günü çıkarmıyor bu cihaz. Bu cihazı yoğun kullanırsanız kesinlikle günü çıkarmayacaktır. Ama şöyle bir artısı var. altmış beş wattlık bir hızlı şarj teknolojisi bulunuyor ve gerçekten neredeyse yarım saatte tam şarj oluyor. Mesela bu olay benim için bir avantaj. Yani pil performansının kötü olmasını bana unutturuyor. Ama ben günde telefonumu iki üç kez şarja takabilirim. Bundan rahatsız olmam. Böyle bir imkanım var. Fakat bazı arkadaşlarımız işte sabah atıyorum sekizde işbaşı yapıyor, beşte işten çıkıyor falan. Bu sürelerde bu pilin kendisine yetmesi gerekiyor. İşte o tarz kullanıcılar için, gün içerisinde telefonunu tekrar şarja takamayacak olan kullanıcılar için çok mantıklı bir seçenek olmayabilir OnePlus dokuz. Evet, çok hızlı şarj oluyor ama bu tarz durumları da unutmamak lazım. Atıyorum bir kampa gittiniz veya bir seyahate gittiniz. Pil sizi yarı yolda bırakabilir. Bunu da göz önünde bulundurmanızı isterim. Evet, OnePlus dokuz ile ilgili genel olarak yorumlarım bu şekildeydi. Bana kalırsa bu pil olumsuzluğuna <laughs> rağmen şu an yedi bin T L bütçe ile alınabilecek en premium ve en mantıklı cihazlardan biri. Düşünen varsa kesinlikle alabilir, tavsiye ederim. Bunlara rağmen kaçırmış olduğum bir nokta var ise yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.